Hayırlı günler hanımlar, Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir model önerisi hazırlayacağım hanımlar. Ben modeli çok beğendim, eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları sonuna kadar izleyerek beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hazırsanız modelimizin yapımına başlayalım. Modelimin yapımına başlıyorum hanımlar. Zürafa yaptım, ipimi tepesine düğümlüyorum. İpimi tekrar zürafaya düğümleyerek kuyumcu kafesi yapıyorum. Bir adet kuyumcu kafesi yaptım. Zürafa yapıyorum. İpimi zürafamın tepesine düğümlüyorum. Kuyumcu kafesi yaparak devam ediyorum. 3 adet kuyumcu kafesi yaptım hanımlar. Modelime zürafalar yaparak devam ediyorum. 6 adet zürafa yaptım. İpimi 6. zürafanın tepesine düğümlüyorum. Kuyumcu kafesi yapıyorum. Ara kısımda hanımlar 5 adet zürafa bıraktım. Kuyumcu kafesleri yaparak modelimin yapımına devam ediyorum.
6 adet kuyumcu kafesi yaptım hanımlar. Modelime zürafalar yaparak devam ediyorum. Hanımlar, modelimin alt bölümünün yapımına devam ediyorum. Ben tamamlayıp modelimin motifleri için tekrar sizlerle olacağım. Hanımlar, modelimin alt sırasının yapımını tamamladım. Motiflerimin yapımına başlıyorum. Motifimiz aşamalı bir motif. İpimi 3. zürafamın tepesine düğümlüyorum. İpimi düğümledim. Pırpır yapıyorum. İpimi pırpırımın tepesine düğümlüyorum. Pırpırımın tepesine tekrar pırpır yaptım. İpimi zürafama düğümlüyorum. Pırpır yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. Pırpırımın tepesine tekrar pırpır yapıyorum.
İpimi zürafaya düğümlüyorum. Evet hanımlar, motifimizin ilk aşaması bu şekilde. Yeşil ipimle zürafalarımın tepelerine pırpırlar yapıyorum. Hanımlar, motifimin ilk aşamasının yapımını tamamladım. Zürafaların tepelerine pırpırlar yaptım. Motifimin yapımına başlıyorum. İpimi pırpırımın tepesine düğümlüyorum. Küçük bir pırpır yaptım. İpimi başa alıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, boy boy üst üste pırpırlar yaptım. Halka da diyebilirsiniz aslında. İpimi tekrar başa alıyorum. 4 adet yaptım. Bu defa ipimi geniş bırakıyorum hanımlar. İpimi başa alıyorum.
Burada son olarak yapmış olduğum iki halkamı alıyorum. İpimi düğümlüyorum. İpimi tekrar düğümledim. İki düğüm yaptım hanımlar. Pırpır yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. 2 adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. 3 adet pırpır yaptım hanımlar. Tekrar pırpır yapıyorum. Motifimizin son bölümü tamamen pırpırlardan oluşuyor. Pırpırlar yaparak devam ediyorum. Hanımlar 11 adet pırpır yaptım. İpimi düğümlüyorum. Tekrar ipimi düğümlüyorum. İpimi ilk pırpırımın tepesine düğümleyerek motifimin yapımını tamamlıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde ilk motifimin yapımını tamamladım. Şöyle pırpırları düzelteyim. İpimi kesiyorum.
Motiflerimin yapımına devam ediyorum hanımlar. Modelimizin motifleri bu şekilde. İkili motifler olarak yapıyoruz. Hanımlar, ben motiflerimin yapımını tamamlayıp modelimin son halini, fiyat bilgisini paylaşmak için tekrar sizlerle olacağım.
Modelimin yapımını tamamladım hanımlar. Çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim. Bu modelimde yazmamın çiçeklerine, desenlerine çok uyan bir model oldu. Şöyle duruşunu da sizlerle paylaşmak istiyorum.
Evet hanımlar, bu model için fiyat önerisinde bulunmam gerekirse ben yazma haricinde 300 liradan yapardım. Sizler tabii ki el işçiliğinize göre fiyatı belirleyebilirsiniz. Çok güzel bir model, ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kanalıma abone olarak destek olan, videolarımı izleyerek destek olan herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.